Teşekkür ederim Braum'cum. Teşekkür ederim. Map'te nasıl oynamanız gerektiğini gördüğünüz sürece bak takım geri düşüyor. Ama ben sürekli bak karşıdaki adam en yüksek 13 level. Ki bakın şimdi benim level'ım kaç olacak. Bakın karşı takımla aynı level'dayım şu anda. Gördünüz mü? Çok geride olmamıza rağmen bakın gördüğünüz gibi yine de objektif alabiliyorum. Hala bir şeyleri kovalayabiliyorum. Bir ormancı olarak her şeyi alıyorum. Her şeyi dönüyorum. Ya benden yana hiçbir sakınca yok. Ben gayet iyiyim. Asistlerim güzel. KDA'm güzel. 8 kere ölmem çok normal. Yani olabilir arkadaşlar böyle şeyler ya. Dediğim gibi yapacağınız bir şey yok böyle durumlarda. Kendinizi kötülemeyin. Ben çok kötü oynuyorum bundan falan filan. Yok abi böyle bir şey yok. Tamam öldük. Olabilir. Happen. Tamam yapacak çarem bu kadar da abi. Yani elimizden gelen buydu çünkü. Şimdi düşük elo'da böyle oynamanız lazım. Yüksek elo'da da böyle oynamanız lazım. Kaybettik. Tamam mı? Kaybettik. Çünkü neden? 2-8, 2-8, 3-9, 5-7. Mid Xin Zhao, top lane Vayne. Yani alakasız komplar. Eğer ki düzgün komp olsaydı, düzgün takım arkadaşlarım olsaydı, Braum bile düzgün oynasaydı bu oyun win'di arkadaşlar. Hepinize selamlar dostlarım, ben Erash. Bugün sizlerle beraber düşük elo'dan çıkma rehberi videosunu çekeceğim. Keskin sağanakla oynuyoruz. Şöyle ürünleri, eşya setlerini göstereyim. Şu şekilde eşyalar bu şekilde arkadaşlar. 4 tane build'imiz var. Bu troll build. <laughs> Çok takmayın. Bu zaten bir önceki videonun build'i. W spam build'i. Bir de keskin sağanak build'imiz var. Bunu çıkacağız. İlk item tahsildar. Direkt şuradan sıraya koyalım. Burada yok. Koymaya çalıştım ama bir türlü olmadı. Yani benden kaynaklı değil. Olmadı arkadaşlar. Yapacak çare yok. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, klasik şeyler yapmayı unutmayalım. Seviyorum sizleri. Aklınızda bulunsun yani. Unutmayın abi. Şu an sıralı maçtayız. Çünkü bu hesabın daha rankı bile açılmadı. Öyle diyeyim size. Şu an bu hesap herhalde 19 level falan. 30 level değil. O şekilde yani. Haberiniz olsun. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen şu kuşlardan başlayalım. Hızlı hızlı abi. Şu oyunu elimizden geldiğince hızlı bir şekilde bitirmeye çalışalım. Şimdi gördüğünüz gibi kuşları şöyle aldık hızlı hızlı. Onlar da öldü. Hemen E'ye bastık. Bitkinlik girdim bilerek. Çünkü karşıda bu ikisi var. Hele Talon var zaten. Talon'a karşı bitkinlik iyi gidiyor. Combo attığı zaman böyle çok bir şey yaşamıyorsunuz. Talon gelebilir abi. Şöyle bir tane D atalım. Bir otada kanamayı ölecek zaten. Görün, izleyin abi. Kanka ölmezsen bu arada beni var ya ağır trollersin ya Red. Ölmedin değil mi? Sen münafıksın ya. 9 yük değil ya. 9 yük değil diye arkadaşlar. 9 yük değil diye ölmez. Tabii ki de ölmez. 9 yük değil çünkü. Mahvettiniz Briar'ı. Briar'ı mahvettiniz. Bir de Briar'ı kitlemedi. Oh, ormanda var ya kaybettiğim vaktin haddi hesabı yok. Allah kahretsin. Düşük yerden çıkma rehberi diyoruz. Daha orman dönemiyoruz. Bronze Briar Play. Hard RP. Neyse abi yapacak çare yok. Yani 9 yükü 9 yükten 5 yüke düşürürseniz zaten karakteri. Karakter bir zahmet böyle mal gibi kalsın ortada değil mi? Bir zahmet yani. Çok geç döndük baksanıza. 3-3'te daha yeni girdik kurtlara. Bot lane de öldü. Yani bot lane'e gidersem öleceğim. O kesin. Talon zaten şeylerindedir. Top scuttle alıyordur. Şöyle bir tane ward bırakalım. Bırak artık. Heh. Orman dönmeye devam. Şu an hiçbir işimiz yok map'te. Buradan sonra kuşlara tıklayacağız.
Yani Vayne'in o teleportu gördünüz ama. Şimdi Vayne'in o teleportundan sonra siz arkadaşlar bana der diyebilir misiniz ki kötü oynadın? Yani neyse, zaten düşük elo. O yüzden olabilir diyeceğim. O yüzden olabilir diyeceğim. Mid Xin Zhao'muz var mesela. Bunlar eminim başınıza gelmiştir. Eminim de başınıza hala geliyordur yani. Böyle takım arkadaşları geliyordur yani. Şimdi neden bu build'i kasıyoruz arkadaşlar? Çünkü düşük elo'dayız. Düşük elo'da direkt takımı taşımamız gerekiyor. Takımı taşımanız gerekiyor. Ondan mütevellit. Bunun hasarı çok yüksek. Hızlı ölüyorsunuz ama hızlı tek atıyorsunuz. Yani öyle bir build olduğu için avantajlı. Denemeniz lazım. Yani bu build'i bir denemeniz lazım. Şuraya bir görüş atalım. Base'imizi atalım. Hemen şunu alalım. Bir tane çizme çekeceğim. Gene öldüler. Talon bakın nasıl kasıyor, görüyorsunuz mu? Olur olur. Olur olur yeriz. Olacak olacak, böyle olacak. Böyle şeyler olacak. Kazanacağız ama sıkıntı yapmayın. Talon öldü. Ölmedi. Öldü. Yani bro nasıl bir oynayış yaptığını anlayamıyorum ya maalesef. Charm atacak ama. Vuracağımız hasarı vuralım şöyle. Başka elimizden de bir şey gelmez zaten. Talon da top side'deymiş. Yeme artık, gank yeme yani. Top lane Vayne oynuyorsun. Gank yiyorsun. Çok normal bence bu gank.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Of. <laughs> Çok normal bence bu gankleri yemen dedikten bir saniye sonra adam zaten geldi, yampirimi çaldı. Neyse 6 level olup bir gank deneyelim bari. Şu an sadece orman döneceğiz. Başka hiçbir şey yapamayacağız. Başka yapacak bir şey yok çünkü map'te. Briar'dan daha hızlı bir orman dönen karakter. Yani daha hızlı dediğim map'te hızlı gezdiği için bizden daha hızlı oluyor doğal olarak. Adam top ormanında döndüğü için infoyu biliyorum. Direkt Gromp'a tıklıyorum. Derken şöyle şuraya bir tıklayayım. Üzerindeki pasifin gitmesini bekliyorum. Git artık. Heh. Üzerindeki pasifler gitmek bilmedi ya. Şimdi direkt Void'leri alacağım. Fiddle'ın ultisini, yani Fiddle buraya gelmez. Gelmeyeceğini bildiğim için rahat rahat oynayalım. Şuradakini alacağım şimdi. Sonra da çıkacağım buradan. Üçüncüyü zorlamayacağım. Bir tanesini vereceğim abi. Kaşındım lan, bunu da alacağım. Kaşındım kaşındım, ben bunu da isteyeceğim. Ama W atmadan alacağım. Çünkü geçmem lazım diğer tarafı hızlıca. Elimde W bulunsun. Okey. Talon'u bitkinlikle beraber kesmiş olduk. Üzerinizdeki pasif yükünü eğer ki Talon'un almasaydık, hani harcatmasaydık, Talon direkt pasif patlatacaktı kafamıza ve ölecektik zaten. Yani kanka o kliğe gerçekten gerek var mıydı? Biraz sorgularsın kendini. Hadi birazcık oyunu oynayalım.
Caitlyn'e vursanız daha iş yapacak gibi ama siz Caitlyn'i de vurmak istemiyorsunuz. Oğlum çok garip oynuyorlar ya. Bak kill'imi çaldı Braum. Üzerine üstlük geldi şeyimi de aldı. Neyse abi olur böyle ya. Şimdi hızlıca kamplarımı dönmem lazım. Çok hızlı bir şekilde tıklayalım artık. Tarayıcıya dalalım. Talon var çünkü. Talon'un da kendi kampları var. O yüzden hiçbir jungle'ımı çalamaz. Rahat rahat alacağız şimdi. Bitkinliğim olsaydı orada direkt Caitlyn'i yamultabilirdik. Bitkinlik gireceğiniz zaman ikinci ürünlerden şeyi yapın. Kısaltan vardı ya. Onu girebilirsiniz. İyi olur yani. Tamam, ölür zaten kanamaya. 8 olduk. Totem var mı ormanımıza bir bakalım. Yok. Bot lane'imiz kavga ediyor. Gördüğünüz gibi şu anda aman aman ekstra bir şeyler denemiyorum. Yani kendimi zora sokacak pek hareket yapmıyorum. Gerektiği yerlerde gerektiği gankler atıyorum o kadar. Onun dışında abartı klik atmıyorum. Talon şeye gidiyor. Bota iniyor. Ben de top'a çıkacağım. Bitkinliğim de var. Adam bizi gördü. Talon bot side'de olduğu için bir bakacağım ormanına. Büyük ihtimalle ormanı da yoktur ama. Evet. Yani happen abi. Happen olabilir. O teleport ne lan Vayne? Zaten kesemeyeceğimiz için flash attı. Dünyanın en mantıksız flash'ıydı bu arada. XP alalım bu arada şuradan. Vayne öldü. Vayne teleport atıp öldü bu arada. Onu gördünüz mü bilmiyorum ama. Bir de GG ya yazıyor. Gelecek abi. Böyle insanlar takımınıza gelecek ya. Maalesef ki gelecekler arkadaşlar. Tamam, bitkinlikle kill aldık. Şimdi Talon gelebilir kafama. O yüzden şurada base atacağım. Ve görüş de vermiyorum burada ayrıyeten. Flash'ı yok diye bu hareketi yaptım. Bitkinliği de koydum ki fear atsa bile uzaklaşamasın çok fazla. Zaten düzgün Q atarsanız, yani karşınız düzgün fear atamazsa direkt olacak olan şey arkadaşlar. Adam gelemiyor. Kanka çok damage yiyor bizim bot lane ya. Bakayım, ben bir buraya ulti tutturdum ama. Aa, ne oldu, nasıl tutmaz lan? Tutmaması çok garip. Gerçekten tutmaması çok garip. Ya bu kadar önde oynuyorlarken artık cezalandıralım kanka. At oyna. Kanka ne kadar geç attın ya. Ne kadar geç attın ya. Oğlum gerçekten oha ya. Gerçekten oha yani. Çok geç oynadı oğlum. Çok geç oynadı ya. Yani Braum bu kadar da olmaz kanka. Adam haklı. Bir Kai'Sa da haklı yani bir konuda. Charm'ı var klasik. Öldüm. Çok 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 tilt oluyorum. Böyle olduğu zaman aşırı tilt oluyorum. Talon ormanıma dönecek şimdi. Hiçbir şey yapamayacağım. Yani oynamaları gerektiği yerde oynamıyorlar ya. İşte bu yüzden düşük öyle, anladınız mı? İşte bu yüzden düşükler. Bu yüzden kötü oynuyorlar. Yani siz de bunların hatalarını anlayın. Dalmıyor. Var mı FF ya? FF'lik bir şey yok.
Mesela Xin Zhao ne yapıyor mesela? Çok garip, çok garip oynuyorlar ya. Bence bunlar ileriyi düşünmeyerek oynuyorlar. Yani tam olarak beyinleri gelişmediği için büyük ihtimal. Ondan diye düşünüyorum. Birazcık pozitif düşünmeye çalışıyorum. Adamlar bu yüzden böyle klikler atıyor büyük ihtimal. Yani çünkü başka mantıklı bir açıklaması yok. Ben buraya tek başıma da alsam öleceğim mesela. Ben bunun bilincindeyim. O yüzden dalmayacağım. Yani bırakacağım kuleyi. Ne yapayım abi? Ben miyim koruyucu meleğiniz? Yapabileceğim bir şey var mı? Yok. O yüzden happen abi. Happen deyip umursamayacağız. Vadiye gireceğiz. Yapacak çarem yok. Yani siz de böyle oynayın. Ki bunlara rağmen zaten kazanamıyorsanız o maç zaten kazanılmazdır arkadaşlar. Ben size düşük elo'da nasıl oynamanız gerektiğini gösteriyorum şu an. Ya yüksek elo'da da böyle yani. Her elo'da böyle oynamanız lazım zaten. Hani tek kişisiniz, anladınız mı? Bu takım yapacağı bir şey değil. Şimdi bak mantıklı düşünelim. Tamam bak mantıklı düşünelim. Buraya gitsek ne olacak? Bana hadi anlatın. Ben şuraya tıkladım. Şu anda gittim o bot lane'e. Şuraya gittim abi. Ne olacak? Bana anlatsana da. Bu Braum'da bu Kai'Sa'yla bir şey yapabilecek misiniz? Hayır, yapamayacaksınız. O yüzden dümdüz oyununuza bakacaksınız. Kendi oyununuzu oynayacaksınız. Anladınız mı abi? Kendi oyununuzu oynayacaksınız. Dümdüz atlayacaksınız. Bakacaksınız ne var ne yok. Kendiniz döneceksiniz abi ormanlara bakacaksınız. Bakın herkes domalıyor. Herkes ölüyor şu anda. Şu an ölmeyen kimse kalmadı mesela. Herkes öldü. Ne yapayım? Şu an ben base atsam ne olacak? Hiçbir şey olmayacak abi. Bak soru işareti atıyor mesela. Şu an bunu yapmaya hakkı yok. Bilmiyor çünkü oyunu. Bilmiyor. Zaten o teleporttan sonra adamın bilmediğine eminim yani. Bir iki buna ulti deneyebilirim. O da tutmadı zaten. Ya tutsaydı kill alacaktık. Tutmadı. Anla ki diyeceğiz. Devam edeceğiz abi yoluma. Devam edeceğiz yani. Atladık buraya. Red'e gideceğim şimdi. Hatta direkt bir Fiddle'a gidelim. Fiddle burada beleş kill. Burada bir tane ward'ludur burası. Böyle bir hareket yapacağını düşünmüyorum. Ne yapıyorsun Briar? Briar'cığım ne yapıyorsun? Aşkım. Aşkım balım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bir tanem? Cait'ler middeydi aslında ya. Evet. Belki takımım evet güzel. Geldiler kill aldılar paşa paşa. Kendileri geldiler kill aldılar. Olur güzel iyidir. Kill alacağım eminim o yüzden kibir aldım. Takımınız tek başına öldüğü zaman bir şeyleri maymunu öğretir gibi yapmanız lazım. Aa biz ölüyoruz. Biz burada tekiz. Briar da gelmiyor. Demek ki biz böyle oynamamalıyız ki Briar da bunu... Ben bu adamın kazanması gerektiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Siz benimle aynı şeyi düşünüyor musunuz bilmiyorum ama. Bence bu adam direkt maçı kazanmamalı ya. Gitmiyorum top kaplarıma. Gitsem de zaten bir şey alamayacağım oradan. Adamların hepsi orada. Bota gideceğim. Bakın Braum tek başına oynuyor orada. Neyine güveniyor mesela? Kirazdan Q yiyecek, ölecek. Geçemedim. Ha, ormanımı dönmüş. Olabilir. Happen. Ejder'e bakacağız. Adamların hepsi çünkü orada. Kai'Sa'yı çağıralım. Bir teklif sunalım Kai'Sa'ya. Belki gelmek ister. Gelmese de canı sağ olsun kardeşimin ya. Şimdi ekstra deneyeceğimiz noktalar burası arkadaşlar. Birazcık ekstralar deneyeceğiz burada. Ulti tutacak bu arada. Isırdık. Öldü. Ejder de bana gelecek şimdi. Hop. Yalnız böyle dümdüz bak. Yani olması gerektiği gibi oynuyoruz. Ekstra hiçbir şey yapmıyoruz böyle aman aman. Sadece ekstra o talon şeyiydi. Onun dışında ekstra hiçbir şey yoktu. Yani. Şimdi botu şey yapalım. Bot ittirelim birazcık. Böyle dümenden bir bot ittirelim. Belki bot kulesinin gold'unu falan alırız. Caitlyn falan gelir maksimum. Caitlyn gelirse de kaçarız. Yani Caitlyn'den kaçması kolay. Sadece Caitlyn'in kovalaması zor. Birazcık kule gold'unu birazcık abanalım. Alalım kule gold'unu. Teşekkür ederim Braum'cum. Teşekkür ederim.
Evet <laughs> yani gördünüz mü? <laughs> Takım zaten gerekeni biliyor. Sorun yok. Takım dediğim de Braum sadece biliyor yani. Şunları da alalım. Boşa gitmesin. Map'te nasıl oynamanız gerektiğini gördüğünüz sürece bak takım geri düşüyor. Ama ben sürekli bak karşıdaki adam en yüksek 13 level. Ki bakın şimdi benim level'ım kaç olacak. Bakın karşı takımla aynı level'dayım şu anda. Gördünüz mü? Ben kendimi güçlendiriyorum çünkü durmadan. Bakın şimdi adamlar ne yaptı? Dibimdeler değil mi? Bak şu kuşun dibindeler. Girmiyorum kuşlara. Neden? Atlayabilirler çünkü. Atlayabilirler. Girebilirler buraya. Gerek yok abi, girmiyorum. Hemen base'imi attım. Şunu aldım. Bir tane de bunu alalım. Tamam, geri bakalım. Bakalım ne varmış burada. Bir ulti sallayabiliriz. Neden sallamayalım çünkü? Güzel duruyor burası. Ulti attım. E'yi bozdum. E ile bozdum tabi. Tamam, öldük. Olabilir. Happen. Tamam, yapacak çarem bu kadar da abi. Yani elimizden gelen buydu çünkü. Şimdi düşük elo'da böyle oynamanız lazım. Yüksek elo'da da böyle oynamanız lazım. Kaybettik. Tamam mı? Kaybettik. Çünkü neden? 2-8, 2-8, 3-9, 5-7. Mid Xin Zhao, top lane Vayne. Yani alakasız komplar. Eğer ki düzgün komp olsaydı, düzgün takım arkadaşlarım olsaydı, Braum bile düzgün oynasaydı bu oyun win'di arkadaşlar. Ya hala win olabilir belki. Bilmiyorum. Adamlar şimdi doğacak, belki bir şey yapmak isterler ama. Yani bu. Olay bu. Eğer karşıda düzgün takım arkadaşlarım gerçekten düzgün olsaydı ben bu oyunu kazandıracaktım bunlara. Ama takım arkadaşlarım düzgün olmadığı için kazandıramıyorum. Yani olay bundan ibaret dostlarım, tamam mıdır? Siz kendinizi bilin. Yani yapmanız gerekenleri bilin. Onun dışında bir şey yapmanıza gerçekten gerek yok. Böyle oynamanız lazım. Böyle devam etmesi lazım bu oyunun. Alameti açtık. Şöyle bir çarparız belki. Böyle bir geldim. Çarptım. Böyle bir daha bir çarptım. Kill aldık. Aldırdık. Güzel. Mid'deki farmları salıyorum abi. Ormana yöneliyorum derken eleman geldi. Aldı. Yapacak çare yok. Olur. Happen, happen, happen. Ben Talon'u Atakan'la diye düşünüyordum. Değilmiş. Adam dümdüz oynamaya karar vermiş. Olabilir. Bunu da düşünemeyebilirsiniz. Yani çok normal. Düşünülemeyebilir. Çünkü Talon'un yani şey oynadığını biliyorum birazcık daha. Takımla oynadığını biliyorum. Sürekli gördüğünüz gibi gank attı yani. Adam çok benim gibi oynamadı. Ki ben gank atamadım yani. O bitkinlik çok kötü bitkinlik bu arada ya. Ahri'ye bitkinlik atmak falan. Gerek yoktu yani. Ahri'ye ulti attıktan sonra bitkinlik atarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Ultisini çok optimal kullanamıyor. Onu da infosunu vereyim size. Şunu satalım, şunu alalım. Sonra Shieldbow'a gidelim buradan. Belki Shieldbow'da bir şeyler yapabiliriz. Belki, bilmiyorum. Şimdi buradaki goldları ben alıyorum gördüğünüz gibi. Alabildiğim kadarıyla. Atakan almış olabilir adam. Yani happen. Şimdi tarayıcıyla gireceğim Blue'ma. Blue side'ıma. Şöyle bak, tarayıcımı açtım. Tamam, burada açıyorum. Çünkü buraları da atmış olabilir. Mavim bir tane aldı ama bakalım. Almamış. Tamam, ben alıyorum o zaman mavimi. Kendi mavimi kendim alıyorum. Şimdi bakıyorum takımıma. Takımım 3 kişi. Burada 2 kişiler sanırım. Bir ulti denemesi atıyorum buraya. Bakalım tutacak mı? Tuttu. Evet, adamları Thresh'te oynuyor orada tek başına. Stun yedim, öldüm. Neden? Takımım gelmedi çünkü. Olabilir. Yani ben deniyorum. Takım bana göre oynamıyor. Takımın burada bana göre oynaması lazım. Tut mesela orada oynasalardı gerçekten. Ölecekti adamlar. Yani ulti şart mıydı? Değildi.
Yapacak çare yok. Yani her elo'da böyle oynamanız lazım arkadaşlar. Yani bunun belli başlı bir şey yok. Adamların hepsi çok kötü oynuyor zaten. Görüyorsunuz yani benim bir şey kanıtlamama gerek yok. Olabilecekler bunlar arkadaşlar. Siz elinizden geleni yapın. Eğer zaten takımınız kompu güzelse, draftınız iyiyse dediğim gibi. Karşı takımın da draftına göre attıysanız. Hani illa karşı takıma göre pick atmanız falan gerek yok ama. Yani öyle oynadıysanız bile hani bir şeyleri başarabilirsiniz. Kazanabilirsiniz yani. Oyunu kazanmak gerçekten kolay. Yani ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Olur, bunlar olur. Yani bu kadar arkadaşlar. Bakalım bir kill daha mı alacaklar? Yok abi, adamların hepsi sattı bir anda. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum ama. Tamam, adamın bu arada sıçrası da yok, bitkinliği de yok. Ejder'i bunları bir pingleyelim bakalım. Ejder'e dalma gibi fikirler oluşacak mı kafalarında? Belki 2 gram beyinlerinde böyle bir istek, ihtiyaç durumu oluşabilir diye düşünüyorum. Evet, Ejder'i biz alamayacağız. Adamlar ne kadar satarsa satsın zaten kazanacaklar arkadaşlar. Yani öyle şey bir ihtimal yok. Uçuk işte aman aman böyle bir böyle doğalsal şeysel bir olay olmayacak. Ulti tuttu galiba. Aynen. Tamam. Buran beni çok korkuttun ya. Buran vallahi beni çok korkuttun kankam ya. Son anda baronlu oldu minyon şeyi, gördünüz mü onu? Who is that? Ne oluyor lan? Kanka bir salın artık beni. Onu keseyim bari. <laughs> Bari adamı keseyim ya. Ignite dedik. Of. Caitlyn'i görüyor musunuz? Braum olayına girme girme kolu geldi. Yani halbuki bilmiyor ki işte map'e bakmıyor. Map'e baksa aslında böyle bir şeyin olmadığını görür. Ama map'e bakmadı tabii ki. Ulti ata... Bunun yani bilmiyorum, ulti atmasına çok korkuyorum şu anda Kai'Sa şeye, Caitlyn'e. Yapar mı yapar abi, adam deli zaten yani. Niye yapmasın? 2 ADC var. Top lane Vayne zaten dom aldı. Evet, tek yiyecek birazdan Talon'dan. Kai'Sa'yı da aldı Talon. Niye öyle bir şey yaptı acaba? Gel bakalım birazcık seninle bir oynayalım diyeceğim de. Ben de bitkinlik bastım. Isırmam lazım ki ölmeyeyim. Aa, ölmedim. Thresh yaşıyor sadece. Direkt tıklıyorum. Normalde yapmamam lazım. Canım az. Thresh bunu düşünebilir. Çalıya pusabilir. Bunların hepsini yapabilir. Ki zaten yapmıştı adam. Ben gene de Atakan'ı zorlayacağım. Ekstralar işte şimdi başlıyor abi. Ekstra denemeler. Şimdi başlıyor. Canımı şöyle bir doldurayım. Atakan'ı alabilirim bu arada. Güzel vurdum yani. Damage'im iyiydi. Bak. Güzel vuruyorum yani Atakan'ı. Talon doldu. Yetişemez büyük ihtimal ya. Bayağı fazla vuruyorum Atakan'a. Ekstralar deneyelim. Böyle şeyler lazım arkadaşlar.
Atakan'ı aldım. Gibi ormancı olarak her şeyi alıyorum. Her şeyi dönüyorum. Benden yana hiçbir sakınca yok. Ben gayet iyiyim. Asistlerim güzel. KDA'm güzel. 8 kere dönmem çok normal. Yani olabilir arkadaşlar böyle şeyler ya. Dediğim gibi yapacağınız bir şey yok böyle durumlarda. Kendinizi kötülemeyin. Ben çok kötü oynuyorum bundan falan filan. Yok abi, böyle bir şey yok işte. Karşı yani sizin takımınız böyleyse sizin bu durumda zaten çok fazla yapabileceğiniz bir şey yok dediğim gibi. Usul usul öleceksiniz. <laughs> Usul usul ölmeyi kabulleneceksiniz arkadaşlar. Base'den çıkmıyoruz. Zaten adamlar bizim base'imiz açık olduğu için kafa atarlar bir tane base'imize. Dikkatli oynayacağız. Hamle kovalayacağız. Ultimizi düzgün atarsak bu TP'yi kazanıp baron alabiliriz belki. Durumdan duruma değişiklik gösterebilir. Fiddlesticks ulti bekliyor burada. Bu ekstra bir kill daha vermek istemiyorum ya. Şu KDA'yı daha fazla böyle poke etmek istemiyorum ama. Bakıyorum takıma göre birazcık oynayalım. Bir angle kovalayalım. Biz engage atamayız. Engage atarsak da domalacağız. Güzel bir angle gördüm. Öldü. W'm yok. Cooldown'larım yok şu anda. Hala cooldown'larım yok. Trap yedim. Öldüler. Güzel. Baron girelim. Baron girilebilir. Ayakkabıyı da alalım artık. Birazcık hareket hızı versin abi yani. Şimdi bakalım yılan dişilik bir şey var mı? Kalkan alan sadece Caitlyn var. Aslında yılan dişi gider ya. Gördüğünüz gibi elimden geleni yapıyorum ya dostlar. Yani elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum şu anda. Vuruyorum abi. Baron riskli değil. Alacağım büyük ihtimal adamlar yetişene kadar. Hem Vayne var hem ben varım. Kritik vuruyorum. Vayne de zaten gerçek hasar atıyor. Talon tam geldiği vakit ölmüş olacak bu Baron. Gördüğünüz gibi. Leş bir teleport geldi Fiddlesticks'ten. Base atıyorum. Risk atmıyorum. Risk atmıyorum. Dediğim gibi görünüyoruz. Çok geride olmamıza rağmen bakın gördüğünüz gibi yine de objektif alabiliyorum. Hala bir şeyleri kovalayabiliyorum. Caitlyn'lerin yeri yok. Caitlyn'in infosu yok. Gördüğünüz gibi böyle kör kör dalarsanız ölürsünüz. Tamam. Ejder'e girelim. Ulti denedim. Tutmadı. Olabilir. Anlaki. Tutsaydı belki bir şeyler yapabilirdik. Caitlyn istiyorum aslında ama takımın buna hazır mı bilmiyorum. Değillermiş. Okey, çıkıyorum o zaman. Tamam, çıkıyoruz çıkıyoruz. Verdik verdik. Yani Thresh Caitlyn çok tehlikeli zaten. İkisi göz göze geldiğimiz gibi ölüyoruz ki Caitlyn ve Thresh'le. Caitlyn'le Thresh direkt yok eder oyunu. Ki zaten sadece Caitlyn bile yeter adamlar için. Göz gibi 30 kere sattılar. İnhibitörler tekrar tekrar dirildi. Diğerleri tekrar tekrar dirildi falan. Yani ona rağmen adamları bir türlü şey yapamıyoruz. Ama objektif alabiliyoruz. Yani bir jungle olarak ben görevimi çok rahat yerine getiriyorum şu anda. Çünkü doğru oynuyorum. Yapmam gerekenleri iyi yapıyorum. Yani umarım aradaki farkı Briar. Aşkım yapma. Ben de burada gösterdim zaten. Ha, Talon'dan önce level olmuşum bu arada. Yani bu kompa rağmen Talon'dan önce şey olmuşum. <laughs> 18 olmuşum. Üstün üstlük build'im neredeyse adamdan önde. Evet, adamda build'de de öndeyim. Yani bir şey dememe bence çok fazla gerek yok. Bence gayet öğretici güzel video. Mesela bu Talon ne yapıyor kanka?
Tamam, gitmiyorum daha fazla. Çünkü Talon iyice kaçtı. Kendinize 3 saniye verin abi. 3 saniye içinde bir elemanı yakalayamıyorsunuz tek başınayken. O adamın arkası geliyordur 3 saniye içinde. Siz her zaman böyle düşünün ve bir şey kaybetmezsiniz. Gerçekten bir şey kaybetmezsiniz yani. Ben base'e girebilirim. Yani sonuçta ultim var zaten. Bakalım ulti angle'ı kovalayacağız. Güzel gibi gözüküyor derken öldüler. Biz de öldük bu arada arkadaşlar. Evet. Gel gel. Braum çok hızlı eridi ya. Braum'un bu kadar hızlı <laughs> eriyebileceğini düşünmemiştim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani elimden gelen bu kadardı. Umarım iyi bir video olmuştur sizin için de. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.